Kızıl gezegen Mars'ta hayat belirtileri aramak için bundan yaklaşık 7 yıl önce yolculuğuna çıkan Schiaparelli uzay aracının parçalandığı açıklandı. Avrupa Uzay Ajansı olayı internet sitesinde duyururken, NASA'nın Mars yörünge keşif aracından alınan fotoğraflar uzay mekiğinin paraşütüyle birlikte Mars'ın yüzeyine çakıldığını doğruladı. ExoMars Uçuş Operasyonları Başkanı Michel Denis, söz konusu uzay aracının büyük bir hızla yüzeye indiğini belirtti.
Somehow, the parachute has been released a bit too early, and after that, the engines, the main engines of the control have but only for a few seconds, which is also too little.
Paraşüt bir şekilde erken açılmış ve bu sebeple de kontrol mekanizmasına ait makinelerde çalışmaya başlamış. Ancak sadece birkaç saniyeliğine.
So basically, Schiaparelli has reached the ground with a velocity which was much higher than it should, so several hundreds of kilometers per hour, and is unfortunately then, of course,
Bu sebeple Schiaparelli yere inerken olması gerekenden çok daha hızlıydı. Saatte birkaç yüz kilometre hızla iniş yaptığı için doğal olarak çarpmanın etkisiyle parçalanmış.
destroyed by the impact.
Geçtiğimiz günlerde Mars'a iniş yapan Schiaparelli uzay aracından gelen sinyal, kızıl gezegenin yüzeyine varmadan birkaç dakika önce kesilmiş ve yetkililer aracın akıbetinin henüz belirsiz olduğunu bildirmişti.